Oğlum yoruldum lan.
Oğlum hiçbir şey yapmadın lan hadi.
Böyle mi çekiyorsun?
Tek elle şınav çekeceksin hadi.
Çıt diye ses.
<laughs> İnemiyorum aşağı.
Oğlum biraz elini geniş koy.
Ben bu işin sonunu biliyorum, acile bir şey.
Yok.
Elini biraz geniş koy hadi Emrah. Hadi.
Göster bir kere.
Ben ben bilmiyorum.
Sen yaparsın lan Ufuk.
<laughs> Ben bilmiyorum.
Oğlum Ufuk yapamıyorsa ben nasıl yapayım?
Dur bakayım, deneyeceğim şimdi. <laughs> Masada her şey kayıyor gidiyor. Bak şimdi yere koydun kendini, tamam mı? Elini şöyle bir yere koyacaksın. Bak.
<laughs> Götünün içine sokmuş parmağı.
Çünkü ağlıyorsun.
Oradan kaldırıyor.
Bekle. Ağlamaya bak.
Osursan kopar.
O kadar zorlanıyor ki.
Oğlum. <laughs> Dur dur. Deneyeceğim, bekle.
Kalkar kalkar.
Gelir gelir. Oğlum güldürüyorsun ondan dolayı.
Titriyor amına koyayım.
Oğlum zor ama seksen sekiz kiloyum Emrah.
İn, in bir de, in bir de. Ufuk yapıyor mu?
Bir tane daha yap bakayım.
Kusuyor.
Hadi Ufuk.
Kanka burnundan kan gelmeye başlıyor. Hadi. Kalkıp öyle dursana bir.
Dur dur, girdi mi?
İnme ama.
Bekle. Dur dur.
Ha, öyle bek öyle bekle. Ay amına koyayım.
Oğlum bir tane çektim yeter ya. Hadi sıra sende.
Manyak mısın oğlum ya?
Hadi Emrah.
Ben yapamam kanka onu.
Gördün taktiği. Hayır bak, kendini yüzüstü yere yatırıp yapıyorsun.
Bu elle mi yaptın?
Oğlum ben o elle yaptım da o elle yapmak zorunda değilsin yani. Hangi elin güçlüyse.
Sağ elin daha güçlü değil mi?
Benim solum daha güçlü.
Böyle durdun.
Hı hı. Bacaklarını aç biraz.
Bu elim burada mı duracak, burada mı duracak?
O elini hangi eline çekeceksin?
Bu elim yerde kalacak, bu elim arkama.
Kendini yüzüstü yere bırak şimdi. Tamam. Pozisyonunu bu şekilde ayarla. Bir elini arkaya. <laughs> Emrah tak diye kalkıyorsun.
Böyle kalkıyorum.
Hadi. Hadi. Hadi Emrah.
Oğlum ben niye hiç kaldıramıyorum?
Oğlum hayır. Ben aynı anda kalktım.
Aynı anda mı kalkmam lazım?
Emrah ilk baş üstü kaldırdın, sonra altı kaldırdın.
Oğlum alnını bir yerden kaldır.
<laughs> Çok yoruldum.
Hadi.
Ufuk senin ayakların genişti lan böyle.
Tamam hadi sen de geniş tut.
Ayaklarından da güç al.
Yok amına koyayım hiç kalkmıyor.